Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir tane şeye karar verdim. Şöyle bir ya şey yapalım. Şöyle survival şey işte ya. Kanal açalım. Kanal açalım dediğimde bu kanal. Bu kanalı ister ister Minecraft mı atayım yoksa Brawl Stars mı atayım söyleyin. Ona göre yapalım. Ama ben çok Brawl Stars Brawl Stars seviyorum. Minecraft'ı da severim. Sizin ben sizin emrinizdeyim. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi yeni bir yeni dünya oluşturalım. Hayatta kalma. Kolay olsun. Ve oluştur. Tamam. Oluşturuyor. Eskiden bize arkadaşımla bağlanırdık. Nasıl evler ne yapardık? Yapı kapışması, tek blok oynardık. Ama şimdi ben on beş yaşındayım. O zaman yedi yaş yedi yaşlarındaydım. Ve o yedi yaşlarındayken de bir kanal açmaya karar verdim. Açtım, on beş yaşına kadar da o kanalı silmedim. Şimdi aa, odun kıralım. Kıralım. Arkadaşlar ben bir altmış dört tane odun kırıp geliyorum. Ve arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu evi sonunda bitirdik. Göstermeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyeceğim. Boş verin. Gösteriyorum. Bir, iki ve üç. Ev böyle. Aha şuna bir tane fazlalık koymuş. Alalım onu. Evin şuraları tahta yaptım. Evin içi böyle. Ananı. Anam gitti evim. Arkadaşlar evim Gitti. Ne kadar uğraştıydım ben böyle. Top. Ya ne kadar uğraştıydım ben böyle. Ya Creeper ne arar burada? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.